Söz Meclisten Dışarı.
Sevgili dinleyiciler, bir hafta sonra tekrar birlikteyiz. T R T Ankara Radyosu, Radyo bir Stüdyosu'ndan hepinize merhaba. Program yapımcımız Serap Dubas, teknik yapımcılarımız Serkan Cem Çelebi, Hamit Çelik ve ben sunucunuz Mehmet Emin Genç. Hepinize sevgi, saygı, hürmet ve muhabbetlerimizi sunarak bir başka programımıza daha başlıyoruz. Bugünkü konuğumuz yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin saygıdeğer bir üyesi, AK Parti Ankara Milletvekili Sayın Profesör Doktor Cevdet Erdol. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Eksik olmayın, sağ olun, Allah razı olsun. Şimdi hocam milletvekillerimize diyoruz ki bize kendinizi anlatın. Genelde milletvekilleri diyor ki kendini anlatmak biraz zordur.
Evet. <laughs> En zorudur belki.
Ama biz, biz diyoruz ki işte bu iş böyle olacak, siz anlatacaksınız bize. Buyurun şimdi sizi dinleyelim.
Şimdi siz kendinizi tanıtınız diyorsunuz. Tabii kendini tanıtmak belki de soruların en zoru. Çünkü insan kötü olan bir insan kendi kötülüğünü söyleyemez.
Hiç kimse söylemez.
İyi insan da kendi iyiliğini söylememeli.
Ha, o da var.
Dolayısıyla kişinin kendisini anlatmaktan, anlatmasından ziyade bir başkasının onun anlatması veya bir başkasının gözüyle nasıl göründüğü bence çok daha önemli.
Daha isabetli de olur.
Daha isabetli olur.
Ama bizim o imkanımız çok yok.
Evet. O zaman ben kısaca şöyle söyleyeyim. Ben Trabzon ili Sürmene ilçesi Ortaköy'ünde doğdum. Tabii şimdi o, o, mahalle haline geldiler Büyükşehir yasasından dolayı. Ee, yedi kardeşin altıncısıyım. Çocukluğumuz adeta hani baktığınız zaman orman gibi bir ağaçlık, yeşillik bir ortamda geçti.
Köyde.
O dönemlerde, o dönemlerde tabii böyle televizyon imkanı da yok.
Karadeniz zaten hep öyle.
Kitapları okuyoruz. İşte bozkırlar var, ağaçsız alanlar var. Diyorum ki olur mu hiç böyle bir şey? Yani ağaç olmayan bir yer nasıl olabilir diye tahayyül edemezdim. Yani düşünce dağarcığıma ağaçsız bir yer, yeşil olmayan bir yer sığmazdı. Maalesef liseyi bitirdikten sonra Trabzon dışına ilk defa çıktığımda gördüm ki Anadolu'nun pek çok yeri kıraç, bozkır ve o zaman gerçekten çok üzüldüm. Ben de ondan sonra böyle ağaç dikme sevdası gelişti.
Ne güzel.
Ve belki var olan sevdayı biraz daha geliştirdik. Ee, ömrüm boyunca gittiğim her yerde, görev aldığım her yerde, her kurumda ağaç dikmeyi bir vazife telakki ettim.
Yeşile baktıkça da huzur buldum.
E, liseyi yine Sürmene'de mi okudunuz?
Bu ilkokulu kendi köyümde bitirdim. Tabii o köy okulları kapandığı için şimdi ben gittiğimde bana mahzun mahzun bakıyor.
Evet, doğru.
Üzülüyorum. Ee, ortaokul ve liseyi de birlik, her ikisini de Sürmene Lisesi'nde bitirdim. Ee, bilahare tıp fakültesine girerek bir hekim olarak memleketimize hizmet etmeye gayret ettim.
E, siz hem e, tıp okumuşsunuz ama galiba askeri öğrenci olarak mı okudunuz?
Askeri öğrenci olarak okudum. Silahlı Kuvvet bursuyla, Silahlı Kuvvetlerin bursuyla okudum. Ee, askeri hekim olarak görev yaptım yaklaşık on beş yılı geçkin bir süre. Ee, bilahare Silahlı Kuvvetler'den ayrılmak suretiyle önce kısa bir süre Bursa Yüksek İhtisas Hastanesi'nde çalıştım. Ama ondan sonra Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Kardiyoloji Anabilim Dalı'nda beş yıl civarında bir görev yaptım. iki bin iki yılında da e, bu görevimizden istifa ederek milletvekili seçimlerinde aday oldum. iki bin iki üç Kasım seçimleriyle iki dönem Trabzon milletvekili olarak görev yaptım. iki bin on bir seçimlerinde de bu defa Ankara milletvekili olarak memleketimize, milletimize hizmet etmeye devam ediyorum.
Kardiyoloji branşınız değil mi?
Evet, evet,
Doçentliğinizde de profesörlüğünüzde de yine e, kalple ilgilendiniz yani.
evet. Kardiyoloji, kalp hastalıkları, evet, evet.
Daha çok kardiyolojinin hangi bölümüyle ilgilendiniz? Sorabilir miyiz böyle bir soru?
E, tabii sorabilirsiniz. Aslında
Çünkü oldukça fazla bölümler var.
e, aslında hemen hemen her kardiyolog genelde invazif dediğimiz anjiyo, anjiyoplasti, balon, stent işlemlerini, artı ekokardiyografiyi hepsi hemen hemen herkes gibi biz de hepsiyle ilgilendik ama yeni yeni daha farklı branşlaşmalar oluşuyor. İşte bir grup hekim sadece pacemaker dediğimiz pil ve aritmiyle ilgileniyor gibi böyle bir farklı bir branş, e, resmi branş zaten yoktu.
Yok.
Öyle bir e, kendi içinde ihtiyar, yani isteğe bağlı bir branşlaşma oluştu.
Kendi içinde
Ama tabii bu bizden sonra şu anda benim öyle bir ille de şu branşla uğraşıyoruz, uğraştım demeyeyim ama daha çok invazif yani alanla ilgilendim.
doktorluğu ilkokuldan beri genelde öğrencilerin istediği gibi istiyor muydunuz? Yoksa öyle mi nasip oldu?
Evet. <laughs> Yani aslında doktorluğu hem rahmetli babamın bana bir vasiyetiydi.
Denk mi geldi? Allah rahmet eylesin.
Ee, bu, bu çocuğumu ben doktor yapacağım diyordu. Çocuğum ortaokuldayken babam vefat etti. Ama o benim kulağımda kalmıştı. Hatta ilkokuldaki ödevlerimi de hep ben tıpla ilgili fen bilgisi ödevlerini öyle alırdım. Hiç unutmuyorum. Mesela gözle ilgili aldığım ödevlerden dolayı sanki göz hekimi olmayı da arzu ediyordum. Fakat Daha sonra bu fikrim değişti. Kardiyolojinin kendi ilgi alanıma daha fazla girdiğini hissettim ve kardiyoloji uzmanı olmaya karar verdim.
Yani ilkokulda gözle ilgili hazırladığınız ödev sizin ileride doktor olacağınızı gösterecek kadar iyi miydi?
Evet, evet, evet. İyiydi, iyiydi.
Ne güzel. Peki doktorluğu sevdiniz mi?
Ee, tabii doktorluk, hekimlik sadece yani bir ailesi olan kişinin sadece kendisinin yapmış veya kendisinin sevmeden yapa, yapacağı bir meslek değil.
Çünkü çok zorlukları olan bir meslek. Doğru.
Yani ailesinin de kendisine destek olması lazım. Özellikle bizim gibi acili çok olan branşlarda geceniz belli değil, gündüzünüz belli değil. Herhangi bir saatte gece yarısı sizi insan aklına takılan küçük eften püften bir şey için dahi uyandırabilir. Yani uykusuzluğu kabulleneceksiniz. İnsanlara hizmeti bir şiar edineceksiniz. O zaman ancak yapılabilir. Sevmeden asla yapılamaz. Yani benim e, üç oğlum var.
Değil mi?
E, iki, iki numaralı oğlum, yani ki o da tıp fakültesini bitirmek üzere şimdi. O da aynı duygular içerisinde, yani sevmeden yapılamayacağına inanmış ve çok severek çalışıyor. Bundan da mutlu oluyorum. E, abisi avukat, tabii kendisi tıpçı olacak inşallah. Üç, üç numarada bakalım ne olacak onu da bilmiyoruz. Lise üçte.
Ha, daha lisede.
E, evet, evet.
Yeni.
Ama geriye dönüp baktığımda dünyaya yeniden gelsem yine hekim olurum yani. Doktorluk farklı bir meslek.
Zor işlerle uğraşmak demek ki sizin hamurunuzda var.
Yani zor işler demeyeyim de e, meşakkatli işler evet, ama manen de düşündüğünüz zaman tıp ilmi farz-ı kifaye olarak bildiğimiz, yani toplumda bir kişinin birilerinin mutlaka yapması gerekli olan bir ilim. Ben bunu öyle görüyorum. Manen de insana huzur veriyor. Bu yönüyle düşünen bir insan için de her baktığı hasta, her gittiği hasta, her uzattığı e, hizmet kendisinin bir ibadet olduğunu e, kabul ederek yaptığı bir hizmet oluyor.
Evet.
Bunun da manevi huzuru çok farklı.
Kesinlikle. Ee, siz evlendiğinizde doktorluk yoluna girmiş miydiniz?
Tabii, tabii.
Yani eşiniz biliyor muydu doktor olacağınızı?
E, e, eşim.
Nasıl tanıştınız?
Ben e, evlendiğimde iç hastalıkları ihtisası yapıyordum. Yani dolayısıyla iki günde bir nöbet, üç günde bir nöbet tuttuğumu e, eşim biliyordu. O şekilde evlendik yani.
Eşiniz yine memleketli midir?
Eşim <clears throat> memlekette, yani eşim öğretmen, yok meslekten değil, öğretmen, İngilizce öğretmeniydi.
Yoksa meslekten midir? Öğretmen.
Emekli oldu. Emekli olduğuna da aslında sonradan e, pişman oldu. Çünkü daha çok hizmet etmek istiyordu doğrusu.
Tabii. Ankara'da da yaptı mı öğretmenlik?
Tabii.
Hocam söylediklerinizden anlaşılan mesleğinizi gerçekten çok sevdiğiniz, özveriyle yaptığınız, ibadet aşkıyla yaptığınız.
Evet.
Peki, siyaset bulunmuş olduğunuz AK Parti'de üç dönem yapılıyor.
Üç dönem, evet.
Tekrar mesleği devam ettirmeyi düşünür müsünüz?
Ya biz mesleği bırakmadık diyeyim yani, meslekle irtibatımız aktif olarak hekimlik yapmamakla birlikte mesleğe devam ediyoruz.
Evet. Halen devam ediyor.
Bizim mesleğimiz E, meslek hayatımızın parçasıdır. Yani siz hangi şartlarda olursanız olun, diyelim ki bir acil hasta, bir yaralanmış bir kişi var, ben milletvekiliyim deme lüksünüz yok. Hem vicdanı değil hem insani değil. Hem de yaptığımız bir hekimlik andına muhalif bir şey olur. Biz hekimliği hekim bırakamaz, ölünce bırakır.
Evet.
Ölünce hangi meslekte olursa olsun.
Bütün meslekler için bu geçerli. Emeklilik diye bir şey söz konusu değil. E, mecliste e,
Üç dönemin sonrasında da tabii ki ya kendi üniversiteme veya başka bir eğitim kurumuna dönmeyi düşünürüm.
düşünürsünüz. E, siyasetle ilgilendiniz uzun süre. Bu üçüncü döneminiz. Bu arada pek çok çalışmanız oldu. Ben notlarıma bakıyorum mesela. Aile hekimliği meselesi, hastanelerin birleştirilme meselesi, genel sağlık sigortası meselesi, özürler yani engelliler kanunu gibi pek çok kanunların hazırlanmasında e, çaba sarf etmişsiniz.
Hukuki düzenlemeler onlar tabii. Tabii, evet. E, komisyon başkanıydım ben tabii.
Onun dışı
E, Sağlık, Aile, Çalışma ve Sosyal İşler Komisyonu Başkanlığı'nı belki de e, tarihteki en fazla, en uzun süre yapan kişilerden birisiyim. Allah'a hamdolsun. Elbette ki pek çok kanun bizim e, e, o kanunların mutfağında olmamızı gerekli kıldı.
gerektiriyor.
Ve biz de elimizden geldiğince memleketin, milletin menfaatine olabilecek şekilde bu kanunları hazırlamaya gayret ettik. Ee, yani büyük bir zevkle, büyük bir e, yani e, aşkla bu işleri yaptık diyebilirim.
Doktorluk mesleğini icra ederken bizimle paylaşmaya arzu ettiğiniz mutlaka pek çok anı yaşamışsınızdır. Var mı şimdi aklınıza gelen?
Ya mutlaka çok hatıralarımız, e, iyi kötü anılarımız olmuştur. E, bunlar içerisinde tabii doktorluk, e, gene bu seçim çalışmaları içerisindeyken kıta hizmeti sırasında askerin birisine bir iyiliğimiz olmuş ama tam da tabii şeyi bilemiyoruz ne olduğunu. Sonradan anlattı. Aday adayız. Bana ısrarla size oy vermeyeceğim. Sizi desteklemiyorum. Ben filanca benim işte benim kıtada askeri hekim bir abimiz vardı, büyüğümüz, onu ben destekliyorum. Ya o benim dediğimde inandıramadım kişiyi. Ee, o dedi şimdi yaşlı başlıdır filan. iki bin ikiyi düşünün. E, tabii saçlarımız o zaman beyaz değildi filan. Biraz daha genç görünüyorduk elbette. Yani böyle çok değişik şeyler, değişik hastalarımızla farklı yerlerde, farklı mekanlarda karşılaştık.
Var.
Seçimler hekim olduğuma teşekkürümü, şükranlarımı ifade etmem gerektiğini bir kez daha bana hatırlattı. Çünkü dağda, bayırda, şurada, burada gittiğimiz her yerde biz hastalarımızla karşılaştık. Onların memnuniyeti bizi mutlu etti. Söylemek istediğim aslında hekimlik de insana hizmet ediyor, siyaset de hizmet ediyor.
Doğru.
Dolayısıyla çok bir fark görmedim. Her alanda bir mutlu olmasını insan bilmeli. Hangi pozisyon olursa olsun insanın mutlu olacağı bazı şeyler vardır. Onlardan yararlanmalı ve mutlu olmaya bakmalı diyorum.
Mutlaka.
Evet.
Bir kısım zararlıların önlenmesi hususunda da e, oldukça katkılarınız oldu.
Evet.
Bunlardan biri sigara mesela, efendim uçucu maddeler, e, alkol, e, sigara konusu e, gerçekten başarılı oldu tahmin ediyorum.
Evet. Evet.
Ülkemizin de uluslararası alanda övgü almasına vesile oldu.
Evet, yüz akı oldu, doğru.
E, çoktan düşünmüş müydünüz bunu? Mesela kendiniz hiç sigara kullandınız mı?
Ben sigara kullanmadım. Üniversite yıllarında e, ileride ben bir gün yetkili olursam, milletvekili olursam sigarayı yasaklayacağım diye öyle bir söylediğimi hatırlatırlar ama ben doğrusu çok hatırlamıyorum bunu.
Ha, söylemişsiniz yani.
Ama e, bir sigara karşıtı olarak yetiştiğimi söyleyebilirim. Bunda belki kendi babamın, abimin sigara içmesinin de rolü olduğunu söyleyebilirim. Babam sigara içtiği için çok öksürürdü, rahatsız oldu, sonra hasta oldu ve vefat etti. Benim kendisi belki çok genç değildi ama benim çocukluğumda vefat ettiği için ben o sigara, sigaraya belki oradan düşman oldum.
Olabilir.
Ee, dolayısıyla elimizdeki e, imkan, yasama imkanı bu yola getirdi bizi. Böyle bir hukuki değişiklik yaparsak ülkedeki pek çok çocuk babasız kalmaz.
Hı hı.
Pek çok insan sağlıklı yaşar, daha sağlıklı yaşar.
Evet. Acılarla ömrünü doldurmaz.
Evet. Bu meyanda e, yaptığımız e, bilimsel tetkikler sırasında tabii ki Dünya Sağlık Örgütü'nün de böyle bir planı olduğunu, tütünün kapalı alanlardan uzaklaştırılması gerektiğini, ben yasak demiyorum, temiz hava alma özgürlüğü diyorum. Temiz hava alma özgürlüğüne yönelik bir planı olduğunu öğrendim. Ve Dünya Sağlık Örgütü'nün Tütün Kontrolü Çerçeve Sözleşmesi adı altında bir sözleşme, uluslararası bir sözleşmesini yayınladı. Ve onu Sağlık Bakanımız imzaladıktan sonra bizim yolumuz biraz daha kolaylaştı. Tabii ki iki bin yedi on iki Aralık iki bin yedide Başbakanımızın ilan ettiği yol haritası, tütün, ulusal tütün kontrolü ile ilgili e, çok önemli mesafe almamızı sağladı. Zaten iki bin sekizde de kanunu çıkardık. Bunda çok emeğimiz oldu, doğrudur. Ama yani burada söz siyasetten dışarı, meclisten dışarı diyelim ama Sayın Başbakanımız bir insan olarak, bir baba olarak, bir büyük olarak bu kanunun çıkması için çok gayret sarf etti ve çok destek verdi.
Tabii.
Ama halk eğer bunu kabul etmeseydi zaten yine olmazdı.
Yine olmaz.
Buradaki en büyük pay sahibi siyaseten başbakanımızdır.
Ama e, toplumsal olarak da halkın bizatihi kendisidir. Teşekkür edilmesi gereken.
Teşekkür ederiz. Evet. Evet. Millet adına biz de bu hayırlı çalışmadan dolayı yeri gelmişken, sizi bulmuşken teşekkür edelim.
Evet.
Gerçekten çok hayırlı bir çalışma oldu. E, boş zamanlarınız oluyor mu? Oluyorsa neler yapıyorsunuz?
Ha, ha. Boş zaman, <laughs> boş zamanlarımız oluyor mu?
Evdekiler bu konuda ne diyor?
Boş zamanlarımız olursa e, sizi haberdar edeyim ben en iyisi.
Yok yani.
Yani boş zaman olması bir kere e, düşünülemez. E, sabahtan biz gece bir ikilere kadar hafta sonu dahil görevdeyiz yani dolayısıyla.
Evet.
Yani boş zaman olarak en iyisi bu boş zaman lafını e, ortadan kaldıralım.
Kullanmayalım. Zaten boş diye bir zamanda yok.
Yok, zaman kullanılması gereken bir zaman vardır.
Öyle alışılagelmiş bir cümle ama. Kesinlikle.
Bu zamanı da en iyi şekilde kullanmamız lazım.
Evet.
Çünkü her şeyi geri alabilirsiniz.
Zamanı.
Kaybettiğiniz parayı, pulu, malı, mülkü geri kazanabilirsiniz ama geçen zamanın bir saniyesini bile, bir salisesini bile geri getirmeniz, yeniden elde etmeniz mümkün değil. Onun için her şeyi zamanında ve zamanı da en iyi şekliyle kullanmak lazım.
Yaptığı uluslararası insani yardım faaliyetleri dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı tarafından Nobel Ödülü'ne aday gösterilmişsiniz.
Evet, zamanında biz özellikle Irak'ta ve Gürcistan'da çok pek çok insani faaliyet yapmaya gayret ettik diyelim.
Neydi bu yaptığınız çalışma?
Özellikle Gürcistan'daki fakirlik, sıkıntılı dönemlerde Batum ve civarındaki köylere, çevreye, yani din, dil, ırk ayrımı gözetmeksizin insanlara yardım etmeye gayret ettik.
Ne güzel.
E, muhtemeldir ki Sayın Dönemi Meclis Başkanı olan Sayın Bülent Arınç e, bu konulara dikkat çekmiş ve bu konulara dikkat çekmek amacıyla bizleri e, aday, gö- aday göstermişti. Biz kendisine müteşekkir olduğumu buradan bir kez daha ifade ederim.
Eksik olmasın. Peki Sayın Hocam, spor ve müzikle aranız nasıl?
E, sporlarım yani izleyici olarak devam ediyor. Ama dört beş altı yıla kadar da hani diz problemlerimi hani diz problemleri yaşayana kadar da futbol oynuyordum aktif olarak. Maalesef oynayamıyorum. Seyretmekle yetiniyorum. Ee, yani iyi bir futbol izleyicisiyim diyebilirim.
Meclis takımında da oynayacak kadar futbolunuz vardı değil mi?
Oynadım. Evet.
Bir süre oynadınız galiba.
Vardı, vardı. Bir sürede oynadım.
Demek ki iyi oynuyorsunuz.
E, futbolu oynuyor idim. Severek oynuyordum. Ama maalesef e, o uğurda da her iki dizimi <laughs> sakatlandı. Her iki dizimi feda ettim. Dolayısıyla ben futbolu bırakmadım da futbol beni bıraktı diyebiliriz.
Ama izlemeye devam ediyorsunuz. Herhalde sadece Trabzonspor değil, değil mi?
İzlemeye devam. Ben e, tabii iyi bir Trabzonspor taraftarıyım. Hı. Trabzonspor için de elimden gelen bütün gayreti gösteriyorum. Seviyorum çünkü. Şehrimin takımı, doğduğum şehrin takımı. Ee, Ama gönül arzu ediyor ki ülkemizdeki spor centilmenlik çerçevesi içerisinde, fair play dediğimiz ve rakibe saygı çerçevesi içerisinde yol alsın. Bütün şehirlerimizden e, güzel güzel futbol takımları liglerde olsun. Kavgasız, gürültüsüz, dostluk, kardeşlik içerisinde spor yapılsın.
Evet, hilesiz, hurdasız bu işler yürüsün.
Evet, hilesiz. Hileden tabii çok çeken bir takımın taraftarıyım ben. Hakkıyla şampiyon olana şapkayı kaldırırız, şapkamızı çıkarırız, eğiliriz, tebrik ederiz.
Peki hocam, e, yemeklerle aranız nasıl?
Ha, yemekleri.
Yapar mısınız? Seçer misiniz?
Şimdi doğrusu ben böyle konular olduğu zaman biraz da bu hani espriye de yakın bir program olduğu için burada anlatmak durumundayım. Eşimle birlikte diyorum ki ben eşimle işleri böldüm. Bugün hanımın günü, yarın benim günüm.
Nasıl oluyor bu?
Ama her gün bugün olduğu için bütün işleri hanım yapıyor.
Yani haksızlık oluyor.
E, haksız ama her gün ben çalışamam diyorum ben de şimdi. E, o, onu öyle bağladık o işi.
Onu öyle bağladınız.
Evet. Diğer konuya gelince yemek yapma işini, yemek yemek yaparım, yemek yiyerek olursa, hazır olursa yiyorum.
Evet. Seçer misiniz?
Çok seçmem.
Karadeniz yemek ya da bir başka bir tercih ederim.
O tercih ederim ama seçmem yani.
Az önce spor ve müzik e, diye sormuştum ama spora değindiniz, müziğe değinmeyi unuttuk.
Evet. Ha, müzik tabii müzik de aslında iyi bir izleyici, dinleyiciyim. Müzik. Özellikle Türk sanat müziğini çok seviyorum.
Çok güzel.
Ee, bununla ilgili yetmişli yıllarda beraber arkadaşlarımızla müzik çalıştık da diyeyim.
Nasıl?
Rebap çalabiliyordum o zaman.
Çok güzel.
Baktığım notayı çalabilecek kadar işi ilerletmiştim.
İlerletmiştiniz. Maşallah.
Ancak <laughs> kabiliyet olmadığı için ses ve kulak bende sıfır diyeyim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
E, ses ve kulak olmadığı için sadece e, gayretle de belki bir şey yapabilirdim ama tıp eğitimi gerçekten çok zor bir eğitim.
Doğru.
Meşakkatli bir eğitim. İyi bir hekim olabilmek için ben o e, müziğe ayırdığım zamanı tıp eğitimine gerisin geri verdim. Yani eğitime harcamak durumunda kaldım. Müzikle ilişkimi kesmek zorunda kaldım. Çünkü hani her ikisini birlikte yürütemedim.
Doğru.
Yürüten arkadaşlarımız oldu.
Evet.
Çok başarılı müzisyen arkadaşlarım var şu anda. Beraber çalıştığımız.
Hem doktor hem müzisyen.
Tabii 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 çok iyi derecede müzisyen, iyi ud, keman, ney, tambur e, çalabilen arkadaşlarımız vardı. Bu yazar arkadaşlardan şu anda gazetelerde yazan arkadaşlarımız var. Çok e, mesela Kantemiroğlu notası olsun, Hamparsum notası olsun, değişik notaları da bilen arkadaşlarımız var. Bu işi çok ciddi şekilde yapan arkadaşlarla beraber idik. Ama dediğim gibi ben kabiliyet e, noksanlığı nedeniyle müzik çalışmasına çalışmaları noktaladım ama dinlemeye devam ediyorum.
Bir Karadenizli olarak tabii herhalde Karadeniz müziği ve kemençeden de çok fazla
O ayrı, o vazgeçilmez tabii. O, onu, onu da dinliyoruz.
onu dinliyorsunuz.
O, ondan şimdi eğer Karadeniz müziği beni heyecanlandırmıyor, dinlemiyorum dersem zaten kendimi inkar etmiş olurum. Onu diyemem.
Doğru. Bir Karadenizli böyle söyleyemez.
Kesinlikle ya, bu bizim kanımızda var.
Horonla aranız nasıl?
Ha, horonu da seyrederim.
Seyret <laughs> oynamaz mısınız?
<laughs> Kesinlikle bilmiyorum. Yani çok utanılacak bir şey belki benim için ama e, öğrenemedim yani. Burada bir fıkra daha anlatmam gerekiyor.
Ben de onu soracaktım hocam.
Rahmetli, rahmetli Adnan Kahveci, ilimizin de çok değerli yetiştirdiği bir e, yakın köylü olduğumuz bir muhterem siyasetçiydi.
Fıkrayla bağlayalım. Buyurun. Allah rahmet eylesin.
Kendisi de hani horon filan vesaire artık ne futbol oyunundan ve horondan demek ki çok hoşlanmazmış. Gel oynayalım denildiği zaman ben bu ayak oyunlarından anlamam demiş. <laughs> Şimdi <clears throat> yani fıkra çok Karadenizlerin olduğu yerde fıkra aramaya da gerek yok aslında.
Buna ilave edeceğiniz başka fıkra var mı?
Hayat tarzımız bizim fıkra.
Doğru.
Biz İncek'te mesela bir cami yaptırıyorduk.
Ne güzel.
Ee, arkadaşlarla mahallemizde cami yok diye. Minaresini bir hayırsever yapınca ezan da verdirelim dedik. Hani Ramazan günü insanlar e, sahuru, iftarı anlasınlar diye. Yaşlılar geliyorlar ki ezan var diye, cami açıldı diye minarede uzaktan görünüyor. Bakıyorlar ki caminin minaresi var, kendisi yok.
Önce minareyi yaptınız yani.
<laughs> Dolayısıyla ben de Facebook'a onu koyarak dedim ki bizim Karadenizlerin olduğu yerde fıkra aramaya gerek yok. Bizim hayatımız zaten fıkra.
Evet.
Evet, durum böyle.
Evet, karşıdan yönetmenimiz diyor ki yavaş yavaş toparlayalım. Son cümlelerinizi alalım.
Toparlayalım efendim.
Buyurun.
Ben sizlere bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Bizler hem hekim hem siyasetçi olarak memleketimizin e, toplumsal hastalıklarına e, çare bulmak için gayret sarf ettik. Biraz önce de sizin söylediğiniz üzere e, tütünle ilgili mücadelede olsun, uçucu maddelerle ilgili mücadelede olsun, alkolle ilgili mücadelede olsun çok önemli hukuki değişikliklere katkım oldu. E, şu anda uyuşturucuyla ilgili bir e, çalışmamız var. E, İnşallah o da onda da bazı değişiklikler düşünüyoruz. Ve toplum çocuk haklarıyla ilgilendim ve memleketimizin, milletimizin çocukları bütün bütün bu iyiliklere, güzelliklere değer diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yapmak istediğimiz her şeyi biz çocuk terazisinde tartmamız lazım. Yani bir insan olarak, bir baba olarak, bir hekim olarak, bir siyasetçi olarak benim prensibim budur. Herkese de tavsiyem odur. Çocuğu ve yeşili sevsinler.
Çok güzel. Bu güzel mesajla bitirelim o zaman. Üstüne başka bir şey söylemeyelim.
Hayır efendim.
Sevgili dinleyiciler, bugünkü konuğumuz AK Parti Ankara Milletvekili e, Sayın Profesör Doktor Cevdet Erdöl hocamızdı. Güzel ve yararlı bir sohbet oldu. Kendisine teşekkür ederim. Bir kez daha.
Şunu ekleyelim şimdi. Hep Karadeniz'den bahsettik.
Buyurun.
Ee, Ankaralı seçmenlerimiz bize kırılırlar. Ben onun için şöyle diyorum. Ben Ankara Deniz milletvekiliyim diyorum.
Ha, güzel.
Ankara ile Karadeniz'i birleştirip yan yana yazınca Ankara Deniz oluyor.
İyi olmuş. Öyle bir deniz var yani. Ankara Denizi.
Ankara Deniz o bizim.
Güzel. Siz Ankara Deniz Milletvekilisiniz.
Evet, öyle diyorum.
O zaman e, Ankara Deniz Milletvekilimiz Sayın Cevdet Erdöl Beyefendi ile güzel bir sohbet yaptık. Kendisine teşekkür edelim. Sevgili dinleyicilerimize de hürmetlerimizi, muhabbetlerimizi sunalım. T R T Ankara Radyosu, Radyo bir Stüdyosu, Söz Meclisten Dışarı ekibi olarak program yapımcımız Serap Dubaz, teknik yapımcılarımız Serkan Cem Çelebi, Hamit Çelik ve ben sunucunuz Mehmet Emin Genç. Haftaya yine aynı gün ve aynı saatte tekrar birlikte oluncaya değin hepinize sağlık, afiyet ve huzur diliyoruz.
Söz Meclisten Dışarı.